Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi sizlerle beraber makyaj yapacağız. Makyaj malzememiz burada. Ben ilk önce bütün bazılarını kullandım ama sadece bunu kullanmadım. Bu eksik. Bunu kullanıyoruz şimdi. Bu arada Deniz'de arkadaşım yanımda.
Ben de evet.
En sevdiğim arkadaşımdan.
İlk önce ben bundan başlıyorum İkra.
Ben bundan başlıyorum. Oh, gözüme girdi. Şöyle, şöyle göstereyim, bembeyaz.
Oo, çok güzel oluyor.
Bakın şöyle bembeyaz.
Benimkisi de şöyle dudağım.
Ay, dumanlar.
Ne oldu?
Dumanlar yüz ağzıma girdi.
Hmm, tamam.
Dumanları gördünüz mü? Çok beyaz oldu burası. Ondan sonra biz on, ondan sonra akşam olunca onlara gideceğiz. Değil mi?
Evet, bize gitti. Evet.
Orada da makyaj yapacağız.
Aa, bu çok güzel kokuyor ama şurası iğrenç.
Onu bir kere çıkartmıştık yanlışlıkla ama sorun değil. Onu taktık yine de.
Evet.
Bir kere daha bize gelmişti. O zaman takmış. Çıkartmış yanlışlıkla Deniz ama sorun olmaz.
Evet.
Yanlışlıkla. Bir dakika şunu versene. Onu ondan sonra ben taktım.
Evet.
Ama sorun olmaz yani.
Bununla, bu da elle yapılıyor İkra.
Yok, bunların bütün hepsi bunda yapılıyor.
Hı.
Ama evde yapabiliyorsun istersen.
Dökülüyor.
Çok güzel. Bunlar dökülen şey.
Bu arada bizim e, evet.
Eşortmanlarımız aynı.
Ama üstlerimiz aynı değil. Bir, ka- bir ayağa kalkalım.
Üstlerimiz aynı.
Evet.
Bakın. Bir yan yana getirelim.
Benimkisi de şöyle.
Aynı.
Evet. Hadi şimdi.
Çünkü biz aynı yerlerden alıyoruz. Deniz'de en yakın arkadaşım. İlk önce ben almıştım.
Tamam İkra al. Ben de o zaman başka bir şey yapayım.
Bakın nasıl dumanlar çıkıyor.
Ne oluyor İkra?
Tamam.
Ne oldu bakayım? Neyse bir şey olmaz, saçım var.
Şimdi şöyle, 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 şöyle.
Şöyle ne alaka? <laughs>
Atıyorum bunu. Bunu alıyorum. Ay bu beyaz. Öbürsü nerede Deniz?
Öbürü şurada.
Ne mi mi desem dedi ya. Nasıl? Bir dakika ben aynaya gidip bir bakıyorum. Siz burada Deniz'le oynayın.
Evet. Şimdi arkadaşlar bununla yapıyoruz.
Gelme olmuş. Deniz onu niye sür sürüyorsun? Ben onu bir süreyim. Baştan tekrar.
Oh.
Güzel.
Arkadaşlar tipime bak. Ah, anneciğim. Oh.
Tablet düşüyor. Kimsin?
Ana yakalandı.
Ya anne ya! Ya benim şeylerimi kullanıyor ya.
Ne yap?
Yaka.
Ya zaten yok, kullanıp duruyor şunları ya.
Bay bay, kapatıyorum.
Anne.